Demacia ordusu ve Rell karşı karşıya gelseler Demacia ordusu büyük ihtimal hızlı ve ağır bir yenilgiyle karşılaşırdı şeklinde bir açıklama yaptı hikaye yazarı ve Rell'in hikayedeki en kuvvetli şampiyonlardan bir tanesi olduğunu söyledi. Bunun sebeplerinden ve muhtemel sonuçlarından bahsedeceğiz. Noxus'taki kargaşadan bahsedeceğiz. Hikayeye dair yeni bilgiler ve sizlerin sorularına değineceğiz bu videoda. Şimdi Rell neden bu kadar güçlü? Rell'in bu kadar kuvvetli olmasının tek sebebi doğal büyü gücü, metali bükebilme gücü değil. Fakat Karagül Akademisi'ndeki diğer öğrencilerin ruhlarının ve büyü güçlerinin sömürülmesiyle ona takılmış olan mühürlerden kaynaklı. Şimdi birçok kişinin Rell'in hikayesini kanalda dinlemediğini tahmin ediyorum. Özetleyeyim, Karagül geliyor. Aa, bu çocukta metal bükme gücü var diye bunu alıyor. Bir akademiye kaydediyor. Bu akademide ağır bir eğitim görüyor. Sürekli düellolara çıkarılıyor. Şov maçı denen, işte gücünüzü test etme, öğrenme amaçlı denilen maçlara çıkarılıyor. Fakat bunların sonucunda rakiplerini bir daha asla görmüyor Rell. Kayboluyor gidiyor rakipleri. Sonrasında keşfediyor ki yendiği herkesin gücünü çekip Rell'e yüklüyorlar. Ve bu güç çekme sonucunda bu insanların ruhları ve bilinçleri de yok oluyor. Hatıraları olmayan, amaçları olmayan, hayalleri olmayan böyle kukla gibi aptal bir şeye dönüşüyorlar. Boş kabuk bedenlere dönüşüyorlar. Bunlara hiç çocuklar deniyor. Rell bu sayede gittikçe gittikçe güçlenen bir hal oluyor. Fakat bunu keşfettiği an okulu parçalıyor, eğitmenlerini parçalıyor, annesinin ve LeBlanc'ın peşine düşüyor bunları öldürmek amacıyla ve e, bu okulun varlığına göz yuman Noxus'u e, da yok etmek istiyor. Bu işte iğrenç, yozlaşmış, e, kendi halkının çocuklarını önüm, önemsemeyen devleti yıkmak modunda bir şeye girişiyor. Rell'in bu kadar kuvvetli olmasının sebebi bu. Peki Rell'i neden böyle güçlendiriyor? Karagül'ün buradaki amacı ne? Metal bükebilen birini neden istiyor olabilir Karagül? Çok basit. Metalden yapılma bir adamı durdurmak için, Mordekaiser'i durdurmak için. leblanc e, Mordekaiser'e ihanet eden kişi zaten. Yani onu ölüm diyarına bir kez daha gönderen kişi. Mordekaiser her ne kadar bunu zaten planlamış olsa da leblanc büyük ihtimal bunu bilmiyor ve sadece Noxus değil bütün dünya Mordekaiser'in dönüşünden korkuyor. Hele hele Mordekaiser'e bizzat ihanet etmiş olan kişiyseniz düşünceniz şu olacaktır. Abi bu adam geri dönerse ne yapacağız? Önce bizim içimizden geçecek, sonra dünyanın içinden geçecek. Bu konuda bir şey yapmamız lazım. Hmm, bu arkadaş metal bükebiliyor. Hmm, şeklinde bir yaklaşım var L B tarafından. E, fakat silahları ters tepiyor ve eğitim sürecinde, güçlenme sürecinde iptal oluyor. Rell, Mordekaiser'i gerçekten yenebilir mi? on altı yaşındaki öfkeli, e, güç yüklenmiş bu kız, bin yıllardır ruh toplayan, zamanında iki kere dünyayı fethetmiş bu adamı durdurabilir mi? Çok geçerli bir soru. E, cevap ise şöyle deniyor.
Evet, parantez içinde bir kere. Bir kere durdurabilir. Çünkü Mordekaiser şimdi ruh dünyasından çıktı, bir kez daha sefere geldi. Hadi bakayım ne oluyor? Karşısında on altı yaşında bir kız var. Gücünü bilmiyor büyük ihtimal Mordekaiser. Sen kimsin derken şıgılın diye böyle bükülüp ne oluyor lan diye gidip böyle bir patates olur Mordekaiser. Bir kere çünkü sürpriz elementi var. Neyle karşılaşacağını bilmemesi durumu var. Ama Mordekaiser'ın ruhu büyük ihtimal ruhlar alemine geri döner. Kardeşim bana oradan yarım kilo Noxuslu ruhu, oradan iki yüz elli gram İyonyalı ruhu, bunları iyice kavuruyorsunuz, metal yükleyin geri geliyorum deyip dünyaya döner. Nerede lan o beni büken kız diye bir gelir. Ne yapıyorsun lan sen diye ağzına bir tane vurur ve hikaye burada biter büyük ihtimalle Rell için. Dolayısıyla Mordekaiser'i Rell bir defa durdurabilir deniyor. Bu sürpriz elementini kullanarak Mordekaiser'in beklemediği böyle garip bir güçle karşısına çıkarak onu yenebilir ama Mordekaiser'in özünü yok edemez. Fiddlesticks'in öldürülememesi gibi. Fiddlesticks'in bu derme çatma bedenini rahatlıkla yok edebilirsiniz. Büyük ihtimal yakabilirsiniz, bükebilirsiniz, kırabilirsiniz. Ama içindeki o demon özütünü, o e, iblisi yok edemezsiniz. Gider başka bir diyara, oradan yine çer çöp toplar, yine insana benzeyen kendince bir beden yapar, onunla takılmaya devam edebilir. Mordekaiser için aynısı geçerli. Mordekaiser'ın metalden olan bedenini büküp yakıp parçalayıp Mordekaiser'ı bu dünyadan belki bir kere daha banishleyebilirsiniz ama geri dönecektir. Yine de bir kere banishleyebilmek bile çok önemli bir güç. Dünyayı tehdit eden bir şeye karşı. E, bu yüzden de en azından biz bunu silah olarak kullanabiliriz, Mordekaiser'e önlem olarak kullanabiliriz şeklinde LeBlanc böyle bir tasarı yapıyordu. Ama işte suratında patladı bu durum. Bir diğer çok sorulan şey, Swain'in bu durumdan haberi var mı? Hikaye yazarı şöyle bir açıklama yaptı. Runeterra'daki en bilgili, hikayedeki en bilgili üç karakteri sayacak olsam dedi. Bunlar Aurelion Sol, Zoe ve Swain olurdu dedi. Swain'in işbirliği yaptığı, o bir olduğu iblis Raum, sırların iblisi ve Swain dolayısıyla Raum'un e, varoluşundan itibaren olan neredeyse tüm bilgilere sahip. Gözcüleri biliyor, dünya rünlerini biliyor, Karagül'ü biliyor, bu akademiyi biliyor, Rell'i biliyor, Mordekaiser'i biliyor, büyük ihtimal hepsini biliyor. Spesifiklerini bilmiyor olabilir. Mesela dünya rünlerinin tam olarak nerede olduklarını bilmiyor. Ryze bunları iyi şekilde saklıyor olduğu için. Fakat var olduklarını biliyor gibi. Ve şöyle kilit bir nokta var. E, hikaye yazarı en azından bu tarz bir ipucu verdi. Karagül, Swain'in çok net bir düşmanı olmasına rağmen, bir numaralı baş düşmanı olmasına rağmen neredeyse Swain'in, Karagül'ün bir silah üretmesine izin verdi Swain. Hem de Noxus'u yok edebilecek derecede bir silah üretmesine. Ben Bu yine Mordekaiser korkusundan diye düşünüyorum. Çünkü Mordekaiser'in dönmesi sadece Karagül'ün problemi değil, sadece Noxus'un problemi değil, herkesin problemi. Swain de böyle bir silahın var olmasını kabul etmiştir diye düşünüyorum. Ortak düşmanları ne olursa olsun Mordekaiser bütün insanlığın düşmanı olduğu için göz yummuş olabilir diye düşünüyorum. Ve mevcut gayelerini gerçekleştirmek konusunda o kadar inatçı, o kadar e, kendini ona vermiş durumda ki yaptığı şeyler sonucunda ortaya çıkan diğer problemlere tamam bununla sonra ilgileneceğim deyip kenara ittirme şeklinde bir huyu var. Yani sen soylu hanelerin gücünü çat diye kesiyorsun ama buralardan oluşan güç boşluklarını başka bir şeyler dolduruyor. Swain başa geçtiğinde halka yaydığı fermanı bu videonun sonunda okuyayım onu. Dolayısıyla Swain'in Rell'in varlığına göz yummuş olması gibi bir durum var. Bunları bir özetleyeyim dedim. Sizlerin sorularına geçelim bu konunun detaylarıyla alakalı. Arda dokuz Tu demiş ki: Dora Bey, sizce şu an Vladimir ne yapıyor? Leblanc Rell'i durdurması için Vladimir'i gönderir mi ya da ne yapabilir demiş Arda. Şimdi Vladimir, bilmeyenler için Karagül'ün bir ortağı, Karagül'ün bir parçası yönetiminin, Leblanc bir parçası ise Vladimir. Ve Vladimir Karagül dahilinde e, fikir ayrılığı olan tiplerden bir tanesi. Bu böyle uuu çok gizli olalım, her şeyi yer altında yapalım, kimse bizi bilmesin modunda takılırken Karagül, Vladimir böyle biraz daha kafası rahat beş bin yaşında bir eleman olarak arada bir gün yüzüne çıkıyor. Daha önceki bir dönemde e, kendini işte böyle eski bir soylu gibi ortaya çıkıp işlere karışmışlığı, partilemişliği var. Şimdi de bu kaos ortamında Swain'e bir muhalif olarak yeniden ortaya çıktı. Normal bir insan gibi, işte ben şu haneden, bu merhaba sizi sevmiyorum modunda. Ama Karagül'ün diğer üyeleri bundan korkuyorlar. Kardeş ya bir rahat dur, senin yüzünden hepimizi fark edecekler. Senin ne olduğunu anlayacaklar. Senin kim olduğunu anlayacaklar. Başımıza bela açacaksın modunda yaklaşanlar var. Peki Vladimir kim diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Vladimir Darkin çağında bir prensti. Bu prensi abi Darkinler bizi yok etmeyin, biz size bu prensi veriyoruz. Hadi bizim krallığı salın modunda rehin verdiler. Vladimir burada kan büyüsünü öğrendi. Ee, daha sonra da Darkin Savaşı'nın bir noktasında kendi efendisini öldürüp kaosun içinde onun gücünü çalıp bu öğrendiği kan büyüsüyle düzenli olarak hayatını uzatan bir adam aslında. Noxuslu böyle manyak bir tip. E, Noxus'u mesken bellemiş bir tip. Vladimir Rell'i durdurabilir mi sorusunun yanıtı bence evet. Rell ne, her ne kadar en güçlü karakterlerden bir tanesi olsa da en büyük gücü metale karşı sonuçta. Demacia ordusunu yenebilmesinin sebebi bu. Bütün metali büküp bütün askerleri kendi içine göçertebiliyor karakter veya ona fırlattığınız şeylere e, metalden bir kalkan, dev bir kalkanla karşılık verebiliyor. Ama kanının çekilip içinin dışarı çıkarılmasına dair yapabileceği çok bir şey yok. Yani bu Magneto gibi bir karakter değil.
Hmm, senin pekmez yemişsin, kanında demir var, ee, onu çekeceğim şu falan yapamıyor. Yoğun bir metal kaynağı olması gerekiyor. Yani yerin altındaki bir e, madeni, bir metal rezervini şlank diye çekebilir. Ama senin işte böyle içindeki iki gram metali çekemez. O tarz bir gücü var. O yüzden ben Vladimir'e karşı dezavantajlı olduğunu düşünüyorum. Ama metal silah kullanan, metal zırh giyen, e, genel olarak bu tarz ekipmanlara ihtiyaç duyan herkesi büyük ihtimal patates edebilir Rell. Ve bu sadece şeyle de alakalı değil. Çevremizde de metal var. Yani sen metal bir kapının altında duruyor olduğun zaman kapıyı göçertip yine seni öldürebiliyor büyük ihtimal. O yüzden de tehlikeli bir karakter. Sonuç olarak Vladimir Rell'le karşı karşıya bence gelebilir ve durdurma şansı var Ardacığım. Emre Özdal demiş ki Sylas ile Rell karşılaşırsa Sylas Rell'in mühürlerini de çalabilir mi yoksa sadece metal bükme gücünü mü çalar? Ee, çok güzel bir soru, açıkçası yanıtı bilmiyorum. Çünkü bu mührün tam olarak nasıl çalıştığını, Rell'in gücünü nasıl arttırdığını, Rell'e ne kadar bağlı olduğunu bilmiyoruz. Ama e, bu mühürdeki güç benim anladığım kadarıyla genel bir arttırıcı, boostlayıcı gibi bir şey. Yani senin herhangi bir gücün varsa ekstra bir büyü kaynağı gibi. Belki dünya rünü gibi düşünebiliriz. Sen zaten büyü yapabiliyorsun. Dünya rününü aldın. Artık hayvan gibi büyü yapabiliyorsun. Bu tarz bir kaynak olarak düşünebiliriz bence bu mührü. Çocukların ruhlarından yapılmış bir amfi gerçekten bu. Ee, bu güce erişebilir mi Sylas? Nasıl çalışıyor bilmiyorum. Çünkü hem Sylas'ın gücünün nasıl çalıştığı hem Rell'in gücünün nasıl çalıştığı soru işareti. Ama çok güzel bir soru olduğu için takdir ettim. <laughs> Metal bükme gücünü çalar ama. Cats demiş ki abi Darius nasıl Noxus'un eli oldu? Yani bir savaş mı kazandı, bir kişiyi mi öldürdü veya bizim siyasetçiler gibi torpil point mi oldu? Cats demiş ki abi Darius nasıl Noxus'un eli oldu? Yani bir savaş mı kazandı, bir kişiyi mi öldürdü, siyasetçiler gibi torpil point mi kastı? Bunu da anlatabilir misin demiş. Ee, ilk ikisine evet, hem kendi komutanını öldürmüş olmasının hikayesi var ama her şeyin ötesinde çok başarılı bir e, asker olarak ilerliyor. Çok başarılı bir yönetici olarak ilerliyor. Çok müthiş bir fetih yapmasının ardından ya sen nasıl bir kralsın deyip bunu başa getiriyorlar. Noxus'un eli yapıyorlar. Sonrasında Swain'le de iyi anlaşıyorlar. Onu birazdan okuyacağım. Swain'in fermanından detayını öğreneceksiniz. Sergen Taşkın demiş ki Rell Demacia'dan destek alır mı? Rell Demacia'yı çok bilmiyor ve önemsemiyor. Daha on altı yaşında ve kendi bulunduğu ülkeye o kadar kızgın ki dışarıdakiler kim, ne yapar, neler bunları çok bilmiyor ve umursamıyor. Ee, Demacia da aynı şekilde Noxus'la düşman olmalarına rağmen e, çok içine kapanık bir devlet olduğu için gideyim de oradaki çocuk büyücüyle anlaşayım kafasında nasıl bir şey olur hiç hayal edemiyorum. Çünkü biliyorsunuz büyüye de karşı Demacia. Büyüye karşı da çok net bir tutumu var. E, bu, bu soruyu biraz erteleyelim. Şu an Demacia'nın yeni çıkan romanını okuyorum. E, onu bitirdikten sonra onu özetleyeceğim. Belki buna dair daha net bir yanıt gelir.
Durum bu şekilde. Şimdi Swain'in e, bu yeni çıkan ilk imparatorluğun başına geçtiğinde halka yaydığı ideallerini anlattığı fermanı okuyacağım size. Ona geçiş yapalım. Noxus vatandaşları, size başkentten haber getirdim. Vakit kutlama vaktidir. Noxus'un eli döndü ve yeni yüce generalimizden taraf oldu. Soylu haneleri de arkalarına alan bu kahraman askerlerle imparatorluğumuzun şan dolu yeni devri başlıyor. Bilinsin ki Boram Darkville'in uzaklardaki Shurima'dan İonya kıyılarına dek başlattığı sayısız savaş bugünden itibaren sona ermiştir. Hazinelerimiz artık kimsenin dürüstlükle vaat edemeyeceği zaferler peşinde koşarken boşalmayacak. Cesur savaşçılarımız yaşamlarını boşu boşuna hiçbir kazançları olmadan sarf etmeyecek. Noxus altını ve Noxuslu kanı. Jericho Swain size, halkına işte bu hazineleri geri vermeyi vaat ediyor. General Darius kuzeyde seferdeyken geri çekilme emrini aldı. Bu emri uysalca kabul etmektense tüm birliklerini toplayıp başkente yürüdü. Çünkü Noxus'un elinin birinci vazifesi imparatorluk tahtında oturan ve yıldan yıla değişebilecek şahıslara değil, imparatorluğun kendisine hizmettir. Emirleri ve onları veren yetkiyi sorgulamak hem hakkı hem de görevidir. Bilinsin ki General Darius, General Swain'le buluşmuştur. Ve yine bilinsin ki Darius, Boram Darkville'e karşı yapılan darbenin adil ve yasalara uygun olduğuna ve Swain'in tüm Noxus'un iyiliğini düşünerek hareket ettiğine kanaat getirmiştir. Çok yaşa imparatorluğun kurtarıcısı Yüce General Jericho Swain. Tüm soylu hanelerin temsilcileri Darius'la birliklerinin korumasında Swain'in Noxus'un geleceğine dair planlarını dinlemeye gelmiştir. Kendilerinin ve hanelerinin Swain'e daima bağlı olacağına and içenler önceki suçlarından bağışlanmış, yapmış oldukları muhalefet için affedilmiştir. Bu kişiler Yüce General'in gururlu hizmetkarlarıdır ve saçlarının teline dahi zarar verilmeyecektir. Swain tükenmez bilgeliği ve merhametiyle bu iyiliklerini reddedenlere de hoşgörü göstermiştir. Bu kişilerin imparatorluktaki işlerini bitirip topraklarını ve ünvanlarını devlete teslim ettikten sonra Noxus'u sonsuza dek terk etmeleri için yedi günleri vardır. Bu buyruğa baş kaldıranlar canlarından vazgeçmiş sayılacak ve süre dolumundan üç gün sonra Noxkraya arenasında başlayacak olan halka açık hesaplaşmalara çıkacaktır. Duymayan kalmasın ki bundan sonra her bir Noxuslu eşit muamele görecek, becerisi ve gücüne göre değerlendirilecektir.
Dahası duymayan kalmasın ki Jericho Swain'e soylu haneler Darkwill'in yönetimi sırasında acısı çok çekilen on yıllara yayılmış yolsuzlukları ve adam kayırmayı bitirmeye kararlıdır. Dahası duymayan kalmasın ki Jericho Swain ve soylu haneler Darkwill'in yönetimi sırasında acısı çok çekilen on yıllara yayılmış yolsuzlukları ve adam kayırmayı bitirmeye kararlıdır. Fakat eski yüce general kötü yürekli bir adam değildi. Swain onun böyle hatırlanmasını istemiyor. Darkwill daha ziyade zayıf bir adamdı. Perde arkasında başkaları tarafından yönetiliyordu. Evet dostlar, ihtişamlı imparatorluğumuzun derinlerinde bir çürüme var. Bu çürüme yüzyıllar boyu büyüdü, serpildi, herkesin gözü önünde hoş bir çiçek gibi açtı. Bu sırada boğucu köklerini karanlık derinlere salarak yayıldı. Fakat artık yetti dostlar, yetti. Jericho Swain kendi gizli kazançları uğruna Noxus'u sömürmek isteyen herkesi ortadan kaldıracak. Bu çürümeyi, bu marazlı ve dikenli gülü çiçeğiyle, dalıyla kökünden sökecek. Gülün ajanları ve müttefikleri bugünden itibaren imparatorluğun düşmanı ilan edilmiştir. Tüm iyi vatandaşlar onlara ellerinden gelen tüm zararı vermeye mecburdur. Hep beraber başaracağız. Şüphelenilmedik kimse kalmasın. Bu sinsi, hain güçler Boram Darkwill'in devrinin çok öncesinden, ta Rün savaşlarından bu yana Noxi'lerin en büyük krallarını ve kahramanlarını kukla gibi kullanmakta. Muhterem yüce generalimiz soylu hanelerin korkularına kulak tıkamadı. Öyle ya, kuşaklar boyu herkes bu hainlikten etkilenebildiyse o niye etkilenmesindi? Bu minvalde Yüce General artık Noxus'un tek bir kişi değil, üç kişi tarafından yönetilmesini buyurdu. Temelini eski kavimlerin en büyüklerinin mirasından, yani Noxidilerin ileri görüşlülüğünden, Noxrilerin gücünden ve Noxtalilerin kurnazlığından alan Trifarix adlı bir konsey kurulacak. Bu konseyin üyeleri hiçbir tahta hesap vermeyecek ve Noxus'un düşmanlarını her daim yenmesini sağlayan güç prensiplerini temsil edecekler. Nihayet duymayan kalmasın ki yüce generalimiz soylular arasındaki en candan dostlarıyla uzun istişareler ettikten sonra suikastçı loncalarının liderleriyle barış yaptı. Bu loncalar çehresiz bir temsilciyle konseyde Swain ve Darius'un yanında yer alarak imparatorluğu içten gelecek tehditlerin en hainlerine karşı koruyacak. Varın gidin vatandaşlar. Gidin bu fermanı herkese yayın. Noxus'un en güzel yılları geliyor. Amacı zaferi ortak bir halk olarak bir araya gelip tekrar yüceleceğiz.
Arşivcinin notu. Bunun gibi resmi duyurularda verilen gönenç verici ve uzlaşmacı vaatlere karşın Trifarix Konseyi Noxus'un politik çehresini tek bir yıl içinde tamamen değiştirdi. İmparatorluk valiliği pozisyonları ve askeri rütbeler artık ebeveynden çocuğa geçmiyor, resmi kanallardan dağıtılıyordu. Her türden kişisel varlığın bildirilip nasıl kazanıldığının ispat edilmesi zorunlu kılınmıştı. Devlet bankalarına konmayan altın ve gümüşten ağır vergiler alınıyordu. Son olarak bir vatandaşın mal olarak başka bir vatandaşa ait olması yasaklandı ve bu tür bir malın izinsiz satılmasına ya da devredilmesine ölüm cezası getirildi. Özetle Jericho Swain suikastçı loncalarıyla arasını yapmak için soylu hanelere yanaşmış, sonra her iki tarafı da neredeyse bin yıldır ayakta tutan güç yapılandırmalarını sistematik olarak ortadan kaldırmıştı. Bu hamlenin doğurduğu tüm sonuçlar henüz ortaya çıkmadı ama pek çok soylunun Swain'in gizli düşmanlarıyla ittifak kurmaya itilmiş olması ve eninde sonunda baş kaldırması muhtemel. Noxus'un ve Swain'in bakış açısını bildiğimize göre biraz Rell'e dönmek istiyorum. Rell'le ilgili benim iki şöyle problemim var, iki soru işaretim var. Bir, koskoca Karagül, koskoca binlerce yıllık kurnazlıktan böyle artık patlamış leblanc böyle bir problemi öngöremedi mi? Bu Rell'in ortalığı dağıtıp kaçıp kendi başına buyruk yardırabileceğini görüp bir imha tuşu koymadı mı Rell'e? O mühür üzerinden onu tespit edip patlatabileceği bir mekanizma oluşturmadı mı? Neden oluşturmadı mı? leblanc bunu akıl edememiş olamaz. Belki hafife almış olabilir. Lan on beş yaşında kız çocuğu nereden öğrenecek de isyan edecek de problem çıkaracak da bunu tutamayacağız da yardırıp gidecek ki belki öngörememiş olabilir ciddiye almamaktan kaynaklı. Ama bence leblanc gibi bir karakterin böyle bir şeye hazırlıklı olması lazım. Ee, bu kadar büyük bir silah oluşturuyorsa, hem de en korktuğu şeye dair böyle bir silah oluşturuyorsa bu silahın off tuşunu da elinde bulundurması lazım. Benim bildiğim leblanc bunu yapar bir şekilde. Orada ne olmuş, akıl mı edememiş, gücü mü yetmemiş, e, hazır mı değilmiş, ne olmuş bilmiyorum ama bir burada soru işaretim var. İkinci soru işaretim de bu hiç çocukları işte gizlemeye uğraşıyorlar, saklıyorlar, ediyorlar, şey yapıyorlar, kaçırıyorlar. Abi öldürsenize. Yani çizgiyi burada mı çektiniz? Hani <laughs> her şeyi yapan, imparatorluklar deviren, krallar e, yöneten, insanlar kurban eden örgüt bu hiç çocukları neden yok etmiyor, ortadan kaldırmıyor? Bu hiç çocukları hiç çocuk olarak bırakmalarının sebebi ne? Onu merak ettim.
Ee, onu anlamlandıramadım. Acaba onlar hayatta kalmalı ki Rell'e güç aksın tarzında bir şey mi var diyeceğim ama o da mantıksız. Hiç öyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu hiç çocukları hayatta bırakmalarının sebebi ne Karagül'ün? Bunu da merak ettim. Bu iki soru işareti dışında hikayede vardığımız nokta bu. Sizi de güncele çekeyim dedim böyle güzel büyük gelişmeler olmasıyla Noxus'ta. Ee, bakalım daha fazla gelişme neler olacak? Trifarix'in üçüncü üyesi ortaya çıkacak mı? Rell'le ilgili konular nereye varacak? İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yayınlara bekleniyorsunuz. Bay bay.